Evet, bugünkü kitabımız Bağışıklığın Arka Bahçesi. Tabii e, Cüneyt Konuralp hazırlamış. Kitabın e, başlığı benim ilgimi çekti ve öyle aldım. <coughs> Bugün bitirmek nasip oldu. Tabii e, doğrudan ya da kitabın tamamında bu başlık e, işlenmiyor. <coughs> Kapaktaki resimde görülen maske, yani dolayısıyla pandemi, <coughs> Covid on dokuz falan işlenmiş. Özellikle onunla ilgili bir farklı düşünceleri olan bir e, doktor Cüneyt Hoca. E, tabii güzel tespitleri var. E, eğitimli bir insan. E, şurada C V'si var. Kalp ve damar cerrahı doçenti. E, bir hekim. Söyleyeceği farklı şeyler var. Bağışıklıkla ilgili güzel tespitleri de var tabii. Başlığa. Yani içerideki farklı yazılar var. E, birbiriyle bağlantılı yazılar işte gördüğünüz üzere. İçerisinden işte bu bağışıklık e, öne plana çıkarılmış. Tabii bu kitabın e, albenisini ve satılabilirliğini artırmış. Tabii bu bir taktik. Yani bir taktiği. Yani ben tamamen bağışıklığa ayrılan bir kitap diye düşünmüştüm ama öyle değil. Ama yine de faydalandı Covid ile ilgili. E, aşılara karşı değil ama aşı olmama taraflısı. İşte maskenin faydasının olmadığını düşünüyor. E, tarihlerle yazmış tüm e, yazılarını ve o yazılar e, sonradan onaylandı diyelim yani. E, dünya bilim adamlarının birçoğu da aynı noktaya geldiler yani. İlgi duyanlar için tavsiye edebiliriz. Teşekkürler.